Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiyâi vel murselîn Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhikna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, insan sosyal bir varlıktır. Toplum içinde diğer insanlarla birlikte yaşamak durumundadır. Dolayısıyla hem kendisine hem de içinde yaşadığı topluma karşı bir takım görev ve sorumlulukları vardır. Kur'an-ı Kerim insanın bireysel görev ve sorumluluklarını düzenleyen bir takım düzenlemeler getirdiği gibi, onun yaşadığı topluma karşı sorumluluklarını düzenleyen bir takım kurallar da getirmiştir. İşte bugünkü sohbetimizde Nisa suresi 36. ayetin tefsirini yapmak suretiyle insanın görev ve sorumluluklarını ayet ve hadisler ışığında açıklamak istiyoruz. Önce ayet-i kerimeyi okumak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Va'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a ve bil valideyni ihsana ve bizil gurba vel yetama vel mesakini vel cari zil gurba vel caril cunub ve sahibi bil cembi ve ibnis sebili ve ma meleket eymanukum. İnnallaha la yuhibbu men kâne muhtalen fahura. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında çalıştırdığınız köle, cariye, hizmetçi ve benzerlerine iyi ve güzel davranınız. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseleri sevmez.
Değerli dostlar, ayet-i kerimede Yüce Allah insanın görev ve sorumluluklarını iki kısımda açıklamaktadır. Birincisi insanın Allah'a karşı görevleri, ikincisi ise insanın diğer insanlara karşı görev ve sorumlulukları. Önce insanın Allah'a karşı görev ve sorumlulukları nelerdir? Onları açıklayalım. Ayet-i kerimenin baş tarafında Yüce Allah "Va'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a" buyurmaktadır. Allah'a ibadet ediniz ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayınız. Allah'a karşı görevlerimiz birincisi Allah'a kulluk ve ibadet etmektir. Çünkü Yüce Rabbimiz "Va'budullâhe" buyuruyor. Yani Allah'a ibadet ediniz. Ayette ifade edildiği gibi insanın Allah'a karşı birinci görevi sonsuz kudret sahibi, tek yaratıcı olan Allah'ı bilmek, onun varlığına ve birliğine iman etmek, bilgi ile ona ibadet etmektir. Allah Teala tek ve ortağı olmaksızın yalnızca kendisine ibadet etmemizi emretmektedir. Çünkü her şeyi yaratan, rızık veren, nimetlendiren, her hal ve durumda yarattıklarına lütuf ve keremi ile muamele eden O'dur. Onlar tarafından varlığının ve birliğinin kabul edilmesi, yalnız kendisine ibadet edilmesi gerekir. Aynı zamanda ona yarattıklarından hiçbir şeyi şirk koşmamak gerekir. Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz bir gün Muaz bin Cebel radıyallahu anh'a şöyle sormuştur. Ey Muaz! Allah'ın kulları üzerindeki, kulların da Allah üzerindeki hakkı nedir biliyor musun? Muaz şöyle cevap vermiştir. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir açıklamada bulunmuştur. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı yalnız ona ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı ise kendisine hiçbir şeyi ortak koşmayan kullarına azap etmemesidir. Değerli dostlar, o halde ibadet nedir? İbadet, dar manasıyla Allah'a saygı ve tazim göstermek ve onun bize verdiği nimetlere karşı teşekkür borcunu yerine getirmektir. İbadet geniş manasıyla Allah'a kulluk, Allah'ı tek bir ilah olarak kabul edip ona gönülden boyun eğerek itaat etmektir.
Hayatın tüm şartlarını göz önünde bulundurup, yaratılış gayesine uygun olarak Allah'ın istediği doğrultuda yaşamaktır. Allah'a kulluk, kalbinde hiçbir şüphe duymadan ona iman etmek ve ona imanını salih amellerle şekillendirmektir. İnsanların Allah'a kulluk için yaratıldıklarını Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklamaktadır. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabudûn. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yine başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyası, Allah'ın boyasından daha güzel boyası olan kimdir? Biz yalnızca ona kulluk edenleriz. Yine başka bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Zâlikumullahu rabbukum la ilahe illâhu hâliku kulli şeyin fa'buduh ve huve alâ kulli şeyin vekil. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyin yaratıcısı O'dur. Öyleyse O'na kulluk ediniz. O her şeyin üstünde bir vekildir. Bu dünya imtihan salonudur. Kulluk ise bu dünyada, bu imtihan salonunda en önemli birinci imtihan sorusudur. Yüce Allah, insanların sadece iman ettik demekle bırakılmayacaklarını, dünyada biraz korku, açlık, mallardan, canlardan ve ürünlerden biraz azaltma, yani fakirlik ile deneneceklerini, böylece güzel kulluk sergileyip sergilemediklerinin ortaya çıkarılacağını bildirmektedir. Dünya hayatının gerçek yönünü bilen bir insan, kendisini ve tüm evreni yaratan, onu koruyan ve esirgeyen Rabbine kulluk için yaratıldığını, her yaptığından, her konuşmasından ve düşüncesinden ona karşı sorumlu olduğunu ve ölümden sonra Allah'a hesap vereceğini bilir. Nitekim Yüce Allah, dünya hayatının amacının ne olduğunu başka bir ayet-i kerimede şöyle belirtmektedir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ. O, amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır.
Değerli dostlar, insanı ve yaşadığı dünyayı bir imtihana göre yaratan Rabbimiz, kulluğu nasıl yapacağımızı, imtihandan başarıyla çıkabilme yollarını da bizlere Kur'an-ı Kerim yoluyla öğretmiştir. Bu itibarla kendisine dünya hayatında verilen bütün nimetlerin Allah'tan büyük bir lütuf olduğunu bilen, bunlar için şükreden ve sahip olduğu her şeyi Kur'an'da bildirilen sınırları koruyarak ve Allah'ın hoşnut olacağı şekilde kullanan insan, ahirette güzel bir karşılık almayı hak edecektir. Ancak bu nimetleri sahiplenip de onların Allah'ın bir lütfu olduğunu unutan, bunlarla kibirlenerek şımaran ve doğru yoldan saparak harama yönelen insanlar, ahirette kötü bir karşılık göreceklerdir. Çünkü her insan yaptığı kötülüğün veya iyiliğin karşılığını ahirette en adaletli bir şekilde alacaktır. O halde ibadet Allah Teala'ya son derece itaatkar olmak, ona boyun eğmek demektir. İbadet, Allah'ın emrettiklerini yapmak, yasaklarından da sakınmaktır. Bu emir ve yasaklara uymak, bazen kalb ile, bazen uzuvlarla, bazen de iş ve fiillerle olur. Çünkü yaratan, rızık veren, yarattıklarına nimet veren, lütuf ve keremiyle ihsanda bulunan Allah Teala'dır. Bu sebeple kulların onu tanıması ve ona iman edip kulluk etmesi, hiçbir şeyi ona ortak koşmaması gerekir. Peki değerli dostlar, bu dünyada Allah'ı inkar eden ve ona kulluğu terk edenlerin durumu ne olacaktır? Yüce Allah kendisinin varlığını ve birliğini kabul etmeyen, inkara sapan insanların düşecekleri durumu şöyle anlatmaktadır. Taha suresi 124-127. Ayet-i kerimeler. Ve men arada an zikri fe inne lehu maişeten danka ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kâle rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Kâle kezâlike etetke âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsa ve kezâlike neczi men esrafa ve lem yu'min bi âyâti rabbih ve le'azâbul âhireti eşeddu ve ebkâ.
Kim beni anmaktan yüz çevirirse şüphesiz onun için sıkıntı dolu bir hayat vardır. Ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. O, Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben hakikaten görür idim der. Allah Teala şöyle buyurur. İşte böyle, çünkü sana ayetlerimiz geldi ama sen onları unuttun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. Doğru yoldan sapan, Rabbinin ayetlerini inkar eden işte böyle cezalandırılır. Ahiret azabı elbette daha şiddetli ve daha süreklidir. Değerli dostlar, Allah'a iman etmeyen ve bu dünyada Allah'a kulluk etmeyen insanlara iki türlü ceza verilecektir. Birincisi, bu dünyada dar, stresli ve sıkıntılı bir hayat yaşayacaklardır. İkincisi ise ahirette kör olarak diriltilecekler ve mahşer meydanına sevk edileceklerdir. O zaman Allah'a iman etmeyip güzel bir kulluk yapmadıkları için ne kadar büyük hata yaptıklarını anlayacaklar ve pişman olacaklardır. O kötü duruma düşen insanlardan bazıları Yüce Allah'tan dünyaya tekrar döndürülmeleri için dilekte bulunacaklardır. Ve şöyle diyeceklerdir. Hatta idâ câ ehadehumul mevtu kâle rabbirci'ûn lealli a'melu salihan fîmâ terektu. Kellâ inneha kelimetun huve gâiluhâ ve min verâihim berzahun ilâ yevmi yub'asûn. Nihayet onlardan, kafir ve müşriklerden birine ölüm gelip çattığında Rabbim der, beni geri gönder, ta ki boşa geçirdiğim dünyada salih ameller yapayım. Hayır, hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onların gerisinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar bir berzah vardır. Cinlerden ve insanlardan Allah'a iman etmeyen ve ona hakkıyla kulluk etmeyenlere kıyamet gününde şöyle denilecektir. Ya maşeral cinni vel ins, elem ye'tikum rusulun minkum yegussûne aleykum âyâti ve yunzirunekum liqâ'e yevmikum hâzâ kâlû şehidnâ alâ enfusina ve garrathumul hayâtud dünya ve şehidu alâ enfusihim ennehum kânû kâfirîn.
Ey cin ve insan topluluğu! İçinizden size ayetlerimi anlatan ve bugünle karşılaşacağınıza dair sizi uyaran peygamberler gelmedi mi? Onlar derler ki, kendi aleyhimize şahitlik ederiz. Dünya hayatı bizi aldattı ve kafir olduklarına dair kendi aleyhlerine şahitlik ederler. Değerli dostlar, Allah Teala bu duruma düşmekten bizleri ve bütün müminleri korusun. Allah'a gerçek manada iman eden bir insan, İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin der. Şüphesiz ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ne mutlu Allah'a kulluk ve ibadet için yaratıldığını bilip bu şuurda hayatını sürdürüp Allah'ın rızasını kazananlara. Değerli dostlar, Allah'a karşı ikinci görevimiz Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Yüce Allah ayet-i kerimenin baş kısmında وَلَا تُشْرِكُوا bihi şey'a buyurmaktadır. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayınız. İnsanın Allah'a karşı ikinci görevi Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaktır. Peki şirk nedir? Şirk sözlükte eş ve ortak koşmak anlamına gelmektedir. Terim olarak şirk, Allah Teala'nın uluhiyetinde, sıfat ve fiillerinde eşi ve ortağı bulunduğunu kabul etmektir. Müşrik ise Allah'a ortak koşan, açıktan Allah'ın ortağı olduğunu söyleyen veya gizli olarak Allah'ın ortağı olduğuna inanan, birçok ilahı ona ortak eden kişiye verilen isimdir. Değerli dostlar, şirk, İslam dininde en büyük günahtır. Allah Teala kendisine şirk koşan insanı asla affetmez. Nitekim bir ayet-i kerimede bu hakikati şöyle açıklamaktadır. İnna Allaha la yağfiru en yuşreke bih ve yağfiru ma dune zalike limen yeşâ ve men yüşrik billahi fekad iftara ismen azîmâ. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan başkasını dilediğine bağışlar. Allah'a ortak koşan kimse büyük bir günah ile iftira etmiş olur.
Değerli dostlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Büyük günahların en büyüğü Allah'a ortak koşmak, ana babaya karşı gelmek ve yalan yere yemin etmektir. İnanan insan ibadeti sırf Allah'a has kılarak onun rızasını kazanmak için yerine getirmelidir. Nitekim Yüce Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ve mâ umiru illa liyabudullah muhlisine lehu'd-dîne hunefâ ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dînul gayyime. Onlara ancak dini yalnız Allah'a has kılarak ve hanifler olarak Allah'a kulluk etmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emrolunmuştur. Sağlam din de işte budur. Sevgili dostlar, inanan insanın ibadetleri ve her türlü taati yalnız Allah rızası için yapması gerekir. Her türlü gösterişten, insanların beğenmesi, takdir etmesi düşüncesinden ve niyetinden uzak durması gerekir. Dinde buna ihlas denilmektedir. Allah ihlassız yapılan hiçbir ameli kabul etmez. Sevgili dostlar, şirk iki çeşittir. Birincisi inançta Allah'a başkasına ortak koşmaktır. Allah'tan başka bir varlığın ilah olduğuna veya Allah'a mahsus sıfatlardan bir kısmını taşıdığına inanmak demektir. Arap müşriklerin yaptığı gibi putlara ilah diye tapınmak, onları Allah'a giden vasıtalar, aracılar olarak kabul etmek gibi şirk, işte birinci çeşit şirktir. Nitekim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede onların bu şirkini şöyle ifade etmektedir. Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yedurruhum ve lâ yenfe'uhum ve yegûlûne haulâi şufa'âuna indallâh kul etunebbi'ûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti ve lâ fil ard Subhânehu ve teâlâ ammâ yüşrikûn. Onlar Allah'ı bırakıp kendilerine ne bir zarar ne de bir fayda vermeyecek şeylere taparlar. Bir de bunlar putlar Allah katında şefaatçilerimizdir derler. De ki siz Allah'a göklerde ve yerde bilmeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Yine müşrikler şöyle diyorlardı. مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz bunlara ancak bizi Allah'a daha fazla yaklaştırsınlar diye tapıyoruz.
Değerli dostlar, Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğlu diye, Hristiyanlar ise İsa Mesih üçün üçüncüsüdür diyerek Allah'a ortak koşmuşlardır. Allah Teala bu hususta şöyle buyurmaktadır. İttehazû ehbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillah vel mesîh ibne Meryem'e ve mâ umirû illâ liya'budû ilâhen vâhidâ la ilahe illâhu subhânehu amma yüşrikûn. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem'in oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Halbuki hepsine de bir olan Allah'a ibadet etmekten başka bir şey emrolunmamıştı. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır. Değerli dostlar, ikinci çeşit şirk ise amelde ve davranışta olandır. Yani ibadeti ve kulluğu Allah'a tahsis edip yalnız onun için yapacak yerde başka varlıkları da Allah'a ortak koşmaktır. İnsanın yaptığı amellerde dünya ve dünyalığı arzu etmesi, yani amelde niyetin Allah rızası değil de dünyalık ve insanların rızası olmasıdır. Buna gizli şirk de denilmektedir. İşte biz burada günümüz insanlarının bir kısmının düşmüş oldukları gizli şirke birkaç tane örnek vermek istiyoruz. Günümüzde bazı insanlar tarafından yaygın olarak işlenen şirk içerikli davranışlara şöyle örnek verebiliriz. Bazı velilerin veya büyük şahsiyetlerin kabirlerine gidip onlardan rızık istemek, hastalıklarına şifa ve buna benzer şeyleri talep etmek gizli şirktir. Allah ile birlikte başkasına da Allah'ı seviyormuş gibi sevmek gizli şirktir. Evliya ve salih insanlara Allah'a ait olan haklardan kudret, tasarruf, yarar ve zarar vereceğine inanmak ve onları bu sıfatlarla vasıflandırmak gizli şirktir. Allah'tan başkasına kalpten tevekkül edip güvenmek, onun rızık vereceğine veya rızkı keseceğine inanmak gizli şirktir. Herhangi bir hastalıktan şifa bulmayı doktora veya ilaca bağlamak, din ve dünya işlerinde başarılı olmayı sadece kulun zekası, gayret ve çabasına bağlamak gizli şirktir.
Ölüm nedenlerini trafik kazalarına, depreme, yanlış ilaç kullanmaya ve buna benzer şeylere bağlamak gizli şirktir. Allah'tan başka şeylere yemin etmek gizli şirktir. Bir Müslümanın bir şeyi uğursuzluk sebebi sayması, mesela gördüğü veya duyduğu bir şeyi yahut bazı hayvanları, kuşları uğursuz sayması gizli şirktir. Kahine, falcıya gitmek, onun dediğini doğrulamak, çalınan malın veya çalan hırsızın tespit edilmesini cinlerin yardımıyla bulabileceğini söyleyen kişiyi tasdik etmek gizli şirktir. İbadetleri ve salih amelleri dünya ve dünyalık için, insanların rızası ve gösteriş için yapmak gizli şirktir. Değerli dostlar, Allah Teala gerek açık şirkten gerek gizli şirkten bizleri ve bütün müminleri korusun ve muhafaza eylesin. Bugünkü sohbetimi şu duayla bitirmek istiyorum. Allahümme fehhimna esrarel Kur'ani kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hidmeti. Ey Allah'ım, Kur'an'ın sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde anlamamızı nasip eyle. Bizleri ona hizmet etmede muvaffak kıl. Değerli dostlar, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti üzerinize olsun.